Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni videomla yeniden karşınızdayım. Sizler için oyuncumuz ve Çelik koldan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeği saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere seyirler arkadaşlar. Bugün benden bu kadar olsun.